Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bu videoda Lipton'un yeni çıkardığı tek dem çayları inceleyeceğiz. Ürünler bu şekilde tekli ambalajda ve onlu ambalajda satılıyor. Bu şekilde bir tanesi 1 lira. Bu standart olanı, bu da Earl Grey olanı. Teklisinin fiyatı 1 TL, onlusunun fiyatı da 7.95. Ben Migros'tan aldım. Diğer süpermarketlere de gelmiştir diye düşünüyorum. Havalar da bayağı soğudu. Hatta İstanbul'da bayağı bir kar da var. Önce bir dondurma mı denesem diye düşündüm. Sonra vazgeçtim. Çok saçma geldi. Dondurmalar çıkmaya başlamış. Havalar ısınınca denemek bence mantıklı. Tabii ki kışında dondurma yenebilir ama pek de tercih edilen bir şey değil. Hemen şöyle bir hazırlanış talimatına bakacağım. Gramajına bakacağım ürünlerin. Bak, gramaj bilgisini bulamadım. Şurada hazırlanış talimatları var. Ona bakalım. Tam ortadan ayırın diyor. İkili tek dem paketini, yani bunda iki tane var. Bunun bir tanesini kullanın diyor bir çay bardağına. Ha, anladım. İnce belli çay bardağı diyor. Benim çay bardağım çok ince belli değil. Üzerine 100 ml taze kaynamış içme suyu. Dilediğiniz dem rengine ulaşıncaya kadar karıştırın. Çay yapraklarının bardağın dibine çökmesini bekleyin. Yani French press'te çay veya kahve, bitki çayı demleme yöntemi gibi düşünebilirsiniz bunu. Şurada zaten resimlerde de göstermiş. Benim bardağım zaten burada. Bir de hassas tartıyla su alıp geleyim. Evet, açalım tartımızı. Bunu ortadan ikiye ayırın diyor. Ayırdık. Bir tanesi de içine dökün diyor. Açmak pek kolay olmayacak gibi geldi. Açalım. Evet, bayağı az bir çay var içinde gördüğünüz gibi. Toz çay. Bayağı bir toz halinde. Çok kaliteli bir çay değil galiba. Bu arada 0.9 grama denk geldi. Orada görmüşsünüzdür belki. 1 gram falan demek ki bunun bir paketi. Onu da öğrenmiş olduk. Şimdi hemen suyumu getireyim. Evet, suyumuzu da koyalım hemen. Evet, tam 100.3 mil gördüğünüz gibi. 100 mil. İstediğiniz renge ulaşana kadar karıştırın diyordu. Şöyle şunu atalım bir. Rengi de çok fena değil gibi.
Kokusu iyi gibi. Klasik Lipton kokusu. Çayın rengi de fena değil. Bayağı bir toz halinde ama gördüğünüz gibi. Bir tık daha karıştıralım şöyle. Böyle hemen rengini vermesi ilginç geldi bana. İçinde bir katkı maddesi falan mı var acaba? Şöyle bir yukarı da bakacağım. Evet, rengi bana gayet güzel gibi geldi. Şöyle hatta yaklaştırayım birazcık. Kırmızısı falan gayet güzel. Şimdi yaprakların çökmesini bekleyeceğiz. Evet, şöyle yandan da göstereyim. Çay yaprakları tamamen altında çöktü. Hatta minik bir böyle tepe gibi oluştu alt tarafta. Rengi falan gayet iyi görünüyor. Yalnız ben çayı şekerli içerim. Kahvede şeker kullanmam ama çayda 1-2 tane şeker atıyorum. Şimdi bunu bir önce sade deneyeceğim. Sonra bir de şekerli deneyeceğim ama karıştırırken dem alan bir ürün. Şekerde nasıl olacak bilmiyorum. Önce bir sade şekilde deneyeyim bakalım. Evet, tadına baktım. Bu arada kokusu güzel. Yalnız tadını ben pek beğenmedim. Ya da biraz demi fazla oldu gibi geldi bana ama hemen de karıştırıp bıraktım yani. Bayağı bir acı tat geliyor. O yüzden çok hoşuma gitmedi diyebilirim. Şimdi bir de şekerle deneyeyim. Acaba şekerle mi bir alakası var? O şekilde deneyelim. Evet, şekeri attım, karıştırdım. Yine dinmesini bekledim aşağı tarafta. Çay yapraklarının aşağı çökmesini bekledim. Deneyelim bakalım. Evet, hala o garip ve acı tat var. Özellikle Lipton'un poşet çayı vardır ya, o poşet çaya çok benziyor. Ben o poşet çayını da sevmem zaten. Onun da kendine has garip bir tadı vardır. O buna da geldi şimdi. Yani biraz daha ısısı düştükçe tatları daha iyi anlıyorsunuz zaten çayda kahvede. Şekerli olmasına rağmen yani hem ağzı buruşturan hem deminin ayarı pek olmayan, zaten yapma yönteminin de çok mantıklı olmadığı bence bir çay. Ha, ne olabilir? Bu şey diyor, karıştırdıkça dem aldığını söylüyor ya, biraz daha az karıştırılıp demini az bırakabilirsiniz. Ki ben demli çay severim yani. Açık çay sevmem zaten fazla. Belki o zaman böyle doğada muada bir gezintiye falan giderken belki işinizi görebilir. Hazır olması yönünden. Poşet çaylardan çok haz etmiyorsanız böyle bir şey deneyebilirsiniz ama yani evde kullanmak için bana hiç mantıklı gelmedi. 15-20 dakika bir çayın demlenmesini beklemek çok daha güzel, çok daha mükemmel bir çay içiyorsunuz yani. Biz yine de şu Earl Grey'de deneyelim bakalım. O nasılmış? Evet, yeni bir bardak getirdim. Şimdi bu Earl Grey'i deneyelim. Bu arada diğer bardağı dökerken lavaboya bayağı bir çay yaprağının altında olduğunu gördüm. Bayağı bir pislik çıkardı yani, öyle söyleyeyim size. O yönden de süzgeç falan kullanılmadığı için lavabonun içine dökmek zorunda kalabilirsiniz. Onu da bilmeniz iyi olur. Tamam, bu da tamam. Tartımızı alalım. Bu sefer biraz daha az karıştıracağım.
Hemen suyumuzu getirelim. Evet, suyumuzu da koyalım hemen. Evet, bu da tamam. Bu da 101 oldu. Çok önemli değil zaten. Şu tartımızı atalım şöyle bir. Bunu biraz daha az karıştıracağım hemen. Evet, çok az daha karıştırayım. Tamamdır. Baksanıza daha zaten koyduğunuz gibi rengi böyle güzel geliyor. Şimdi çökmesini bekleyelim yaprakların. Onlara da ne kadar yaprak denirse yani toz gibi. Evet, Earl Grey'i de demledik. Earl Grey'i ben eskiden karıştırırdım normal çayla. İçtiğim zamanlar oldu ama artık pek kullanmıyorum. O bergamotta da artık pek keyif vermiyor. Sen ne kullanıyorsun çay olarak derseniz, ben Çaykur'un altın başını kullanıyorum, siyah paket. Onunla normal demleme çay içiyorum. Çok da güzel bence. Deneyelim bakalım bunu. Evet, bunun demi çok daha iyi olmuş diğerine göre. Hem tadı daha iyi hem de demek ki çok fazla karıştırmayacakmışız. Onu da öğrenmiş olduk diyebilirim. Bu sarıya göre bayağı iyi. Bergamot aroması da çok rahatsız edici değil. Çok fazla değil bence. Gayet güzel. Yani bu ikisi arasında kalırsanız bence bunu tercih edin. Ya şurada en başında bu poşet çayın tadı var ya. Poşet çaydaki Lipton'un tadı beni bitiriyor. Mesela Lipton'un demlik poşeti de vardır böyle yuvarlak. Normal demleme yaptığınız var ya. Onun tadı daha güzeldir ama poşet çayı Lipton'un yine benim tahminimce dem süresini ayarlayamadığımız için tam olarak bir ekstra bir acılık, kötü bir tat bırakıyor yani. Ben de gerçekten hani o demli çay değil, bambaşka bir şey o. Bir acılık, fazla bir acılık var yani, ekstradan bir acılık var. Ben onu hiç sevmiyorum. Ama bu Earl Grey içilebilir. Sizin de aklınızda olsun yani. Bu bergamot aromasından çok nefret etmiyorsanız Earl Grey'lerden bence bunu tercih edin. Çok daha iyi. Pratik ürünler olmuş ama ne gerek vardı bilmiyorum. Zaten poşet çay ve türevleri var. Ya da karıştırma işini birazcık kısa tutabilirsiniz. Belki o zaman biraz daha az acılık olur diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.